Merhaba sevgili çocuklarım. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ben Beyhan öğretmeniniz. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle fen bilimleri dersinde canlıların dünyasına doğru bir yolculuk yapacağız. Neler mi öğreneceğiz? Çevremizdeki varlıkları tanıyacağız ve bu varlıkları ikiye ayıracağız. Canlı varlıklar ve cansız varlıklar olmak üzere. Hazırsanız birlikte dersimize geçelim. Sevgili çocuklar, bakın oraya ben çok güzel bir resim koydum. Canlı ve cansız varlıklar dediğim zaman önceki bilgilerimize dayanarak hadi bu resmi yorumlayalım. Canlı varlıklar dediğim zaman sevgili çocuklar neler söyleyebilirsiniz bana? Canlı dediğimizde bakın ne geliyor? Öncelikle insanlar geliyor değil mi aklımıza? Orada bir çocuk var. Daha sonra ne var sevgili çocuklarım? Hareket eden bir at var hayvanlardan. O da canlı, öyle değil mi? İnek var. Daha sonra ne var? Bakın orada bir arı var. Çiçeğe konmaya çalışıyor. Onun haricinde ne var? Köpek var. Bakın hemen benim şu yanımda bir koyun var. Daha sonra ne var? Evimizin çatısında da bir kuş var. Bunların hepsi canlı varlıklar. Peki acaba resmimizde cansız varlıklar hangileri desem ne diyebilirsiniz bana? Gelin birlikte inceleyelim. Bakın ne var orada? Çocuğun elinde bir tarım aleti var, öyle değil mi? Bu bir alet, bir eşya. O yüzden nedir? Cansız bir varlıktır. Daha sonra evler de cansız varlıklardır. Sonra ne var? Bakın çocuğun yanında bir tane çuval var. Çuval da cansızdır. Hemen yanı başımda gördünüz mü ne var? Mavi bir kova var. Kova da cansız bir varlıktır. Daha sonra ne var? Toprak, su, dağ, bunların hepsi nedir? Cansız varlıklardır. Bak bir tanesini unuttuk. Canlı varlık olarak sayacağımız ağaç, bitkiler de var. Arının konduğu çiçek. Evet, orada taşın yanında dipte bir yine çiçek var. Bunlar da canlı varlıklardır. Hadi gelin birlikte bunları teker teker inceleyelim. Sevgili çocuklar, biraz önce de bahsettik. Canlı varlıklar dedik. Acaba canlı varlık dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? Gelin hep birlikte tanımımıza bakalım. Beslenen, hareket eden, büyüyen ve gelişen, çoğalan, solunum ve boşaltım yapan varlıklara biz canlı varlıklar diyoruz. Canlı varlıkları da bu sınıfımızda biz üçe ayırıyoruz. Nedir bunlar? Bakın orada insanlar canlı varlıklardan, hayvanlar, evet canlı varlıklardan, yine ne var? Bitkiler var. Bitkiler de neyden? Canlı varlıklardan üçe ayırdık. Şimdi bunları özelliklerine göre değerlendireceğiz sevgili çocuklarım. Biraz önce tanımdan da bahsettik. Canlıların ortak özellikleri neler? Konumuzda bu çok önemli. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Neydi ortak özellikleri canlıların? Canlılar sevgili çocuklarım beslenirler. Beslenmeleri sonucunda da ne olur? Büyürler. Evet, çoğalırlar. Biz buna üreme de diyoruz. Nesilleri devam eder yani. Daha sonra ne yaparlar? Solunum yaparlar.
Nefes alıp verdiğimiz zaman ne yapmış oluyoruz? Solunum yapmış oluyoruz. Boşaltım yaparlar, hareket ederler. Uyarıcılara karşı da tepki verirler sevgili çocuklar. Şimdi bakın bu videomuzda canlıların ortak özelliğinden ben neyi anlatmışım? Canlılar çevrelerindeki olaylara tepki vererek hareket ederler. Sevgili çocuklar, bakın orada ne var? En başta atın bir hareketi var. Evet, koşarak ne oluyor? Bir yere gitmeye çalışıyor. Bir yerden bir yere doğru ne yapıyor? Canlılık özelliği olan hareketi yapıyor. Başka ne var? Bakın çocuk var orada yürüyerek bir yerden bir yere ne yapıyor? Gidiyor. Bu da bir canlılık özelliğimiz değil mi? Hareket. Yine çita var bakın orada. Evet, çok hızlı koşan bir hayvan çitada bir yerden bir yere gidiyor yine. Sevgili çocuklarım, bunlar bizim gözle görülebilen hareketlerimizden. Net olarak görebiliyoruz hayvanlarda ve canlılarda. Bir de bizim bitkilerimizin yaptığı hareketler var. Bitkiler de canlıydı, öyle değil mi? Bitkilerin hareketleri ise gözle fark edilemeyecek kadar yavaştır sevgili çocuklar. Bakın oraya ben bir sarmaşığın hareketini koydum en baştaki resimde. Sarmaşığın hareketini biz bu şekilde net bir şekilde göremeyiz. Çok yavaş ilerlediği için. Ama sarmaşığın nasıl bir hareketi vardır? Bir büyüme hareketi var bakın. Büyürken ne yapıyor? Yukarı doğru çubuğa dolanıyor, sarıyor. Duvar olsa ne yapacak? Duvara doğru saracak. İşte onun hareketi bu. Daha sonra ne var? Bakın pencerenin önünde çiçeklerimiz var. Çiçeklerimize baktığımızda da sevgili çocuklar, çiçeklerin de gözle fark edemediğimiz bir hareketi vardır. Neye doğru hareket ederler? Güneşe doğru bir tepki verirler. Güneş ne taraftaysa güneşin doğduğu yöne doğru, güneşe doğru ne yaparlar? Kendilerini çevirirler ki daha fazla güneş ışığı alabilelim diye. İşte bunlar da bizim gözle fark edemediğimiz bitkilerin hareketlerinden. Sevgili çocuklarım, en başta da bahsettiğimiz ortak özelliklerinden bir diğeri de canlıların büyümesi ve gelişmesidir. Bakın oradaki resimlere ben bebeklik çağından itibaren büyüyüp ihtiyar olana kadar geçen evreyi koymuşum. Yukarıda kadınlar var, aşağıda bakın erkekler var. Bebeklikten nine dede olana kadar geçen bir vakitten bahsediyoruz. Canlılar büyür ve gelişirler sevgili çocuklar. Doğduğumuzda ne olur? Bir müddet annemizin bakımına muhtacızdır. Zamanla ne olur? Beslendikçe, büyüdükçe ne yaparız? Gelişiriz, büyürüz. Büyüdükçe de kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılayacak hale geliriz. Artık bir yetişkin olmuşuzdur. İşte geçen bebeklikten bu yana geçen bu döneme biz ne diyoruz? Büyüme diyoruz. Bu da bir ortak özellik.
Bakın bu resmimizde de inceleyelim. Yine burada ne var? Bir yumurta var. Yumurtadan sonra ne oluyor? Yumurtadan civciv çıkıyor. Daha sonra o civcivlerin tüyleri çoğalıyor, büyüyor, beslenerek gövdesi gelişiyor. Sonra ne olur? Bir tavuk ya da horoz haline geliyor sevgili çocuklar. Bu da büyümeye bir örnek. Yine hayvanların büyümesinden örnek. Bakın orada çok sevimli pandalar var. En baştaki resmimizde yeni doğmuş yavru bir panda var. Henüz tüyleri bile yok. Annesinin bakımına ihtiyacı var. Annesi ne yapacak? Ona bir müddet bakacak yetişkin oluncaya kadar. Evet, ne olacak? Bakın sonra pandanın tüyleri çıkacak. Yemek yedikçe büyüyecek, organları gelişecek, vücudu gelişecek ve ne olacak? Sonunda yetişkin bir panda olarak karşımıza çıkacak sevgili çocuklarım. Evet sevgili çocuklar, bitkilerde büyümeye baktığımızda da bitkilerde diğer canlılar gibi büyür ve gelişirler. Birçok bitki uygun şartlar sağlandığında büyür sevgili çocuklarım. Peki o zaman uygun şartlar ne demek acaba? Uygun şartlar dediğimizde sevgili çocuklar, bitkilerin büyümesi için toprak lazım, su lazım, hava lazım, güneş ışığı lazım. Bakın ne lazım? 4 tane ben onların büyümesi için şart saydım. Bu dördünü, yani bu uygun şartlar sağlandığında ne olur sevgili çocuklarım? Bitkiler de büyürler. Bu bitkilerin gövdesi ne olur? Zaman içerisinde kalınlaşır, kökleri güçlenir ve toprağa daha sıkı tutunur. Bitkiler yetişkin olduğunda da türünün özelliğine göre çiçek açarlar, tohum oluştururlar ve meyve verirler sevgili çocuklarım. Bakın orada ne var? Ayçiçeği örneğimiz var. Ayçiçeği en başta bir tohumken zaman içerisinde uygun şartlar sağlandıkça ne yapıyor? Çimleniyor, büyüyor, meyvesini veriyor, çekirdeğini veriyor. Biz o çekirdeklerini topladıktan sonra da ne yapıyor? Ölüyor. Daha sonra o tohumu diktikçe bu döngü ne yapacak? Yine devam edecek. Aşağıdaki çiçeklerimize baktığımızda da annemiz ne yapıyor sevgili çocuklar? Saksıya çiçekleri tohum olarak ekiyor diye düşünelim. Sonra ne olmuş? Bakın o filizlenmiş, çimlenmiş. Daha sonra ne olmuş? Uygun şartlar sağlandığında gövdesi gelişmiş, büyümüş ve sonuna doğru ne olmuş? Çiçekleri açmış. Bitkiler de sevgili çocuklar bu şekilde büyürler. Diğer bir ortak özelliğimize geldiğimizde de sevgili çocuklar, canlılar büyümek, gelişmek ve yaşamlarını sürdürebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. İhtiyaç duyulan enerjiyi de nereden sağlarlar? Besinlerden sağlarlar. Hayvanlar besin ihtiyaçlarını diğer canlıları yiyerek karşılar sevgili çocuklarım. Örneğin inek, koyun ve at ot yerken, besinlerini bundan karşılarken aslan, fok, kartal gibi diğer hayvanlar da başka canlıları, diğer hayvanları yiyerek ne yaparlar? Besinlerini sağlarlar.
Bitkiler ise insan ve hayvanlardan farklı olaraktan kendi besinlerini ne yaparlar? Kendileri yaparlar sevgili çocuklarım. Bakın orada bir yavrucağımız var. Ne yapıyor? Tabağını bitirmesi gerekiyor. Evet, tabağında besleyici yiyecekleri var. Yiyecek ki beslenecek, büyüyecek ve yetişkin bir haline gelecek. Ayrıca hastalıklardan da korunacak. Bakın burada da ne var? Hamsterlarımız var. Onlar da evet bitkilerini yiyerek hızlı hızlı bir şekilde de yiyorlar. Yiyerek ne yapacaklar? Beslenip büyüyecekler. Ne demiştik? Bitkiler demiştik. Bitkiler farklıydı. Bitkilerde de ne vardı sevgili çocuklarım? Uygun şartların sağlanması gerekiyordu. Bakın orada uygun şartlar olarak güneş ışığı var. Sonra toprak var. Toprağın altında bakın kökleri var. Kökleriyle ne alıyor sevgili çocuklar? Hem toprağa tutunuyor hem de toprağın içerisindeki su ve mineralleri alarak ne yapıyor? Güçleniyor, gelişiyor, büyüyor ve meyve vermeye başlıyor. Ayrıca hava da lazım demiştik. Havanın içerisindeki karbondioksiti alıyor, oksijen olarak ne yapıyor? Dışarıya veriyor sevgili çocuklar. Bu vesileyle de ne yapmış oluyor? Yaprakları besin üretmiş oluyor sevgili çocuklarım. Evet sevgili çocuklar, insan, bitki ve hayvanlar yaşamlarını sürdürebilmek için havaya ihtiyaç duyarlar. Biz buna ne diyoruz? Solunum diyoruz. Biraz önce de örneğini verdik ya. Ne yapıyoruz? Havanın içerisindeki oksijeni alıyoruz, karbondioksit olarak dışarı veriyoruz. Bitkiler bunun tersini yapıyor ama. Daha sonra ne yapıyoruz sevgili çocuklarım? Her soluk alıp verişimizde de biraz önce bahsettiğimiz gibi oksijeni alıp karbondioksiti vererek canlıların ortak özelliklerinden birini de gerçekleştirmiş oluyoruz. Bakın orada neler var? Balıklar var. Balıklar da suyun içerisindeki oksijeni alarak solunum yapıyorlar. İnsanlara yeterli olmadığı için insanlar suda boğuluyorlar, öyle değil mi? Evet, oradaki oksijen bize yeterli değil ama balıklara yeterli sevgili çocuklar. Bitki de yaprakları sayesinde ne yapıyor sevgili çocuklar? Solunum yapıyor, soluk alıp veriyor. Bir diğer canlıların ortak özelliği de nedir sevgili çocuklar? Canlılar vücutlarındaki zehirli atıkları boşaltım yaparak dışarı bırakırlar. Bu atık maddeler ter ya da idrar yoluyla vücuttan atılırlar. Bitkiler de terleme yoluyla ya da yapraklarını dökerek boşaltım yapmış olurlar. Bakın oradaki manzaramıza da ne yapıyor? Yapraklar yapraklarını dökerek boşaltım işini gerçekleştiriyor. Bu da canlıların ortak özelliklerinden bir diğeri sevgili çocuklarım. Sevgili çocuklar, bir diğer ortak özelliğimiz de bizim neyimizdir? Ürememiz, neslimizin devam etmesidir. Canlılar nesillerini devam ettikleri için ürerler, yani çoğalırlar. Üreme canlıların kendisine benzeyen yavrular meydana getirmesidir. Bu yavrular da büyüyüp yetişkin bir birey olduğunda onlar da üreyip çoğalmaya başlarlar. Böylece ne olur? Neslimizin devamı sağlanmış olur sevgili çocuklarım.
Evet, peki bitkiler nasıl ürerler? Bazı bitkiler, yani çoğunlukla bitkilerin geneli nasıl ürerler? Bakın orada bir elma ağacımız var ve yanında da elmamız var örnek olarak. Hepiniz bunu görmüşsünüzdür. Elmayı ortadan ikiye kestiğimizde neyini görüyoruz? Çekirdeklerini görüyoruz. İşte bu çekirdeklerde ne? Tohum sevgili çocuklar. Bu tohumu toprağa ektiğiniz zaman yandaki elma ağacı gibi bir ağacınız olur zaman içerisinde. Tabii biraz uzun zaman alır bu ama ne olur? Ve ileride meyveleri de çıkar. Meyvelerini de tüketirsiniz. O meyvelerin içerisindeki çekirdeği alıp tekrar uygun şartlar sağladığınızda ne olacaktır? Yine ağacımız çoğalarak üremeye devam edecektir sevgili çocuklarım. Sevgili çocuklar, canlı varlıklardan bahsettik, ortak özelliklerini anlattık. Şimdi de gelelim sizlerle cansız varlıklara. Cansız varlıklar dediğimiz zaman aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Biraz önce ortak özelliklerden bahsetmiştik ya, beslenme, büyüme gibi. İşte cansız varlıklar bunların hiçbirisini yapamıyor sevgili çocuklar. Yani beslenemeyen, hareket edemeyen, büyüyüp çoğalamayan varlıklara da biz cansız varlıklar diyoruz. Bakın oraya bir sürü eşyalar koydum. Çevremizdeki bütün eşyalar cansız varlıklara birer örnektir. Aynı zamanda sevgili çocuklar, bakın hemen bu yanımda da gördüğünüz hava, su, toprak da cansız varlıklara örnektir sevgili çocuklarım. Evet sevgili çocuklar, şimdi genel olarak konumuzu bir toparlayalım ve dersimizi burada son verelim. Ne öğrendik biz bu dersimizde? Canlıların dünyasına bir yolculuk yaptık. Evet, çevremizdeki varlıkları da neye göre sınıflandırdık? Canlı ve cansız olmalarına göre iki sınıfa ayırdık. Canlı varlıkları da neye ayırdık? Üçe ayırdık. Neydi bunlar? İnsanlar, bitkiler ve hayvanlardı. Bunların da ortak özellikleri vardı. Bu ortak özelliklerin hepsini gösteriyorsa biz onlara canlı diyorduk. Göstermiyorsa da cansız diyorduk. Neydi bu özellikler? Canlı varlıklar hareket eder sevgili çocuklarım. Cansız varlıklar ise hareket edemezler kendi başlarına. Sonra canlı varlıklar beslenirler. Cansızlar beslenmezler. Canlı varlıklar besinleri sayesinde büyüyüp gelişirler. Cansız varlıklar ne büyüyebilirler ne de gelişebilirler. Canlı varlıklar solunum yaparken cansız varlıklar solunumu yapamazlar. Canlı varlıklar nesillerinin devam etmesi için ürerler, çoğalırlar. Cansız varlıklar ise çoğalamazlar. Daha sonra son özelliğimiz de neydi? Canlı varlıklar boşaltım yaparken cansız varlıklar da boşaltım yapamazlar. Evet, bugünkü dersimizde tüm bu özellikleri öğrenmiş olduk canlılar ve cansızlarla ilgili. Bir dahaki videomuzu da dinlemenizi öneririm. Bu konumuzun devamı şeklinde olacak çünkü. Umarım verimli bir ders olmuştur sevgili çocuklarım. Bir dahaki dersimizde görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın.